Fenerbahçe'ye geçelim. Milliyetle devam edelim arkadaşlar. Herkes Fenerbahçe için burada. Saadettin Saran bunu söylemiş. Fenerbahçe'de Başkan Saadettin Saran ve yönetiminin doğru stratejisi başarıyı getirdi. Özellikle Sarı Lacivertli kulübün patronunun benim değil kulübün adamı olun, Fenerbahçe'ye hizmet edelim, herkes Fenerbahçe için burada sözlerinin de kulüp içinde çok etkili olduğu öğrenildi.
Başka bir e, başkan portresi, başka bir yönetim portresi, başka bir iletişim stratejisi izliyoruz.
Görüyoruz.
İzliyoruz.
Ha, biz de izliyoruz.
Tabii hepimiz izliyoruz. Gör, görmen, görmen dibinde olman lazım. Hem izliyoruz hem görüyoruz. Uzaktan baktığımız işte söylüyorum. İkisi de, ikisi de var işin içinde tabii ki. Ee, ama şu, şurası daha önemli bence. Bu bahsettiğim üç tane unsurun üçünü de geldiği, yani göreve geldiği gün değil, göreve gelmeden önceki vurgu açıklamalarıyla birlikte bugüne kadar getirebiliriz. Seçilmeden önce de bunları bunları yapacağım, bunlar olacak biçimde mesajlar vermişti Fenerbahçe delegelerine e, seçim öncesi konuşmalarında. Şimdi onların hepsini aslında görünen o ki eylemleriyle söylemi giderek örtüşüyor, iyice örtüşüyor yani. E, gerçekten biz uzun süredir futbol takip edenler Fenerbahçe tarafında bu tür e, ne diyelim sıcak ilişkiler yumağını pek görmemiştik. Gördüklerimiz kritik anlardaki e, yönetici ziyaretleriydi.
Yönetici ziyaretleri Samandıra'ya.
Dışarıya kritik anlarda dolaylı yoldan iletilen mesajlardı, haberlerdi. Şimdi bu öyle değil. E, başka bir şey daha söyleyeyim sana. Biz e, Sayın Saran seçildiğinden bu yana böyle birebir çok fazla Sayın Saran'ın e, çıkıp medya önünde açıklama yaptığını görmedik.
Sanırım ilk maçtan sonra, yani yönetici, yani mazbatayı aldığı ilk maçtan sonra bir konuşmuştu. Ben çok konuşan bir başkan olmayacağım dedi ve çıktı.
Evet, heh, süper yerdesin.
Bu cümleyi kullandı. Bir de bir basın toplantısı düzenledi kadro dışlarından sonra. Orada evet bazı şeyleri değerlendirdi ve bir daha görmedik.
O artık ihtiyaçtı, merak ediliyor. Uzunca da bir süre görmeyiz diye düşünüyorum, açık söyleyeyim sana. Ama şeyi görürüz. Ee, görüntü anlamında Samandıra'da oyuncularla birlikte ziyarete gitti. Maçta yukarıda tribünde seviniyor, sevinmeye devam ediyor. Gol sevinçleri arkadaşlar, bunları görürüz, görmeye devam ederiz. Çünkü o ben buyum, o portreyi çizdi, koydu oraya. Yani ee, gibi, evet, tablonun silüeti çizildi.
Yani taraftardan biriyim.
Yani ressam tablonun silüetini çizdi, şimdi renklerini atıyor, boyamaya başlıyor. Yağlı boya yavaş yavaş kuruyacak, yerleşecek o yani.
Ee, önemsediğim röportajlardan biri. Dün sosyal medyada gördüm, Ederson. Daha doğrusu Brezilya milli takımında e, basın mensuplarının sorularını yanıtlamış. Güzel açıklamaları var.
Bence de çok güzel.
E, bu kulübü zirveye taşımak istiyorum diyor Fenerbahçe'nin Brezilyalı eldiveni Ederson.
Ee, Manchester City'den daha önce de ayrılmak istediğini belirten yıldız file bekçisi, bundan önceki sezon ayrılmak istemiştim ama olmadı. Bu durum performansımı etkiledi. Beş kez sakatlandım ve en iyi seviyemde değildim. City'den ayrılma kararımı ailemle beraber aldım. Bu değişikliğe ihtiyacım vardı. Mutlu değilseniz dev bir kulüpte olmanın bir anlamı yok. Ederson, Fenerbahçe'ye transfer sürecini ve hedeflerini de anlattı. Brezilyalı kaleci şu ifadeleri kullandı. City formasıyla on sekiz şampiyonluk kazandım. Ancak değişime ihtiyacım vardı. E, bu tercihi, yani on sekiz kupa e, olarak biz onu şey yapalım.
Evet.
Bu tercihimi yapmadan önce Taffarel'le her ne kadar ezeli rakip Galatasaray'da oynamış olsa da konuştum. Fenerbahçe'ye gelince de bunu benimsedim. Bu değişimle birlikte futbolu yeniden soluyorum. Türkiye'de çılgınca atmosferi hissediyorum. Fenerbahçe uzun zamandır ligde şampiyonluk kazanamadı. Kulübü tekrar zirveye taşımayı istiyorum. Şey de çok güzel. Ee, Pep dünyanın en iyilerinden diyor.
Ya uzun uzun evet.
Ama Ancelotti şey yaparsa diyor, o kapıyı sonuna kadar açmanız lazım diyor.
Uzun ama içi çok, yani bizim tabirimizle, medyacı, gazeteci gözü tabiriyle çok dolu bir e, röportaj bu.
Ben tamamını okuduğum için çünkü
Evet, biz de e, uzun olduğu için gazete, diğer gazeteler de aynı şekilde alıntıyı salt Türkiye'deki durumuyla ilgili almışız. Mesela o e, röportajın içinde sadece Taffarel'le değil, Fenerbahçe'de e, görev yapmış Brezilya vatandaşlarımla da görüştüm, konuştum diyor.
ki çok, daha çok var.
Onlardan, tabii canım onlardan. Yani Zico'yu arasa yeter. Basit bir örneği. Zico'yu aramamıştır tabii de. Yani Baroni var, işte aklıma geliyor. Alex var, arayabileceği. Roberto Carlos var, arayacağı çok, yani çok model isimler var kendi seviyesine yakın. Ama açık söyleyeyim, çok önemli bir karakter olduğunu bu röportajda da görüyorsunuz. Salt Fenerbahçe üzerinden okumadan Benfica döneminde anlatmış, City döneminde anlatmış ve onların hepsini üst üste koyduğunuz zaman ne kadar önemli bir karakter, futbol karakteri olduğunu görüyorsunuz. Guardiola hemen aramış, şey at göndermiş.
Böyle şöyle e, söylüyor.
Başarılı.
Böyle bir veda olmaz. Sen gel, biz sana güzel bir şekilde veda edelim. Seni öyle e, gönderelim.
Ve bu Fenerbahçe'ye geldikten sonra oluyor.
Evet evet.
Fenerbahçe'de oynarken arıyor, mesaj gönderiyor. Ya e, şu tamam, şunu bir tarafa koyabiliriz. Çok uzun zamanda beridir Fenerbahçe'nin aradığı bir kaleciydi. Güçlü bir kaleci, güven veren bir kaleci, iyi bir kaleci. Ama onunla birlikte hani kalecilikte de bir liderlik vasfı da vardır ya, güven hissi vardır ya, hepsi üstünde yani. Hı hı. Son maçı hatırlaya, son maç ikinci gol.
Göğsüyle çıkardığı bir top var.
Ya o göğüste o kadar rahat ki.
Ya da burasına geldi diyelim, bilmiyorum.
Ya da ama hareketli, ayağıyla çıkarttığı bir pozisyon var. Bunların hepsi bu bir büyük, büyük tecrübe. Oyunu başlatma tecrübesi başka bir şey.
Ederson yani Galatasaray'a da transfer olsaydı, Fenerbahçe'de de oynadı, oynuyor şu an.
Müthiş alışkanlık. Kesin aynı şeyi konuşacaktık yani.
Aynı şeyi konuşacağız. Tartışmaya kapalı bir kaleci.
Kesin.
Beşiktaş'a geçelim. Ee, Galatasaray'ın sponsorluk anlaşması var çünkü biraz hızlı gittim. Ee, orada soru cevap olursa e, oradaki açıklamaları ekranlara getireceğiz. Sayın Kavukçu ve Sayın Özbek oradalar. Beşiktaş'ta bir Rafa problemi var. Dün e, bu iyice ayyuka çıkmaya başladı. İki tane Rafa haberimiz var. Sabah yok artık Rafa, Fotomaç Rafa bırakıyor. Beşiktaş'ın Portekizli yıldızı Başkan Serdal Adalı'ya futbolu bırakacağım dedi. Ayrılmayı kafasına koyan otuz iki yaşındaki oyuncuyla Suudi Arabistan'dan El Ahli ilgileniyor. Bir de Fotomaç'a bakalım. Beşiktaş'ta Rafa Silva krizi büyüyor. Sergen Yalçın'la arası bozuk olan Portekizli'nin Fenerbahçe derbisi öncesi Başkan Serdal Adalı'ya futbolu bırakma kararı aldığını ilettiği öğrenildi. Burada biraz e, benim de duyduğum aslında bu konuda yani Rafa ile Sergen Yalçın'ın e, arasının hani bozuk değil, Rafa'nın her şeyi kafasında bitirmesinden kaynaklanan bir iletişim kopukluğu olduğunu duydum ben.
Bence doğru duymuşsun. Bence doğru duymuşsun.
Yani hani bu, bu şunu bence yansıtıyor biraz Tayfun abi. Sanki Sergen Yalçın'ın arası bozuk ve buna artık e, dayanamıyor, futbolu bırakıyor gibi olmuş o, bu haber.
Bir de şey, başka bir şey daha var haberin içeriğinde. Hem haberi bırakıyor hem de Araplardan teklif var. Arabistan'a gidecek diyor.
O sabahtaki haber.
Bırakıyorsa. E, hayır, bırakıyorsa niye gitsin? O da var öyle bir şey. Ya e, en doğru ağızdan almak lazım bunu. En doğru ağızdan e, bir şekilde alır, üzerine de yarın daha detaylı konuşabiliriz. Ama
Ama bir koku çıkıyor.
koku koku çıktı. Hani koku nasıl bir koku, ona bakmak lazım. Bayağı aldı başını gidiyor dumandan çıktı.
Rafa'nın biraz psikolojik e, sorunlarının da olduğu söyleniyor. Yani
Öyle demeyelim, mental problemleri var diyelim.
yok.
Hayır, şöyle şöyle.
Yani mental var da bazı insanların hani e, yaşantısıyla beraber hep olur. O bir süreçtir.
Tamam. Bendeki bilgi Rafa Silva'nın e, futbola olan sevgisini bir ölçüde yitirdiği.